Finans merkezine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arka arkaya halka arzlar gelmeye devam ediyor. Bu halka arzlardan bir tanesi Türkiye'nin köklü kurumlarından biri. Sermaye piyasasının da kuruluşundan itibaren bu piyasanın içinde önemli yer edinmiş kurumlardan bir tanesi OYAK Yatırım. OYAK Yatırım'ın Genel Müdürü Erkan Ünal bizlerle birlikte. Erkan, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Açıl.
Şimdi çok köklü bir kurum ve özellikle sermaye piyasasında da çok emeği geçmiş kurumlardan bir tanesi OYAK. Dolayısıyla hem grubun kendi yapısı hem halka arz çok uzun yıllardır da tartışılır, oldu, olacak, olmalı mı falan derken şimdi geliyorsunuz. Aslında tabii biraz da tesadüf eseri iki aracı kurum aynı hafta e, halka arz oluyor. E, talep toplama için de yarın son gün. Dolayısıyla biraz hem şirketin genel durumunu özetlemeni rica ederim hem de nasıl gidiyor talep toplama tarafındaki ilgi alaka.
Evet, çok teşekkürler Açıl bu imkanı verdiğin için ilk başta. Ee, OYAK dediğin gibi e, kurumsal kültürü ve yapısı kuvvetli, yaklaşık kırk yıldır e, sermaye piyasalarında faaliyet gösteren e, önemli bir kurumsal hafızaya sahip köklü bir kuruluş. E, biz iki bin on altı yılında e, görev değişikliğiyle birlikte önemli bir yeniden yapılanmaya girdik. E, sen de yakından biliyorsun, sermaye piyasalarında aracı kurumların temel geliri hisse aracılıklarına dayanıyordu. Bunun da çok da sürdürülebilir olmadığını farkındaydık ve biz bunun yapılanmasıyla birlikte önemli bir değişime girdik. Gelirlerimizi çeşitlendiren, iş ortaklarıyla müşteri bazımızı tabana yayan, ürün gamını geliştiren bir şekilde ve bunu da iştirakleriyle birlikte, büyüme potansiyeli olan iştirakleriyle birlikte sermaye piyasalarına penetrasyonu olan ve bu penetrasyondan faydalanmaya sağlayan iştiraklerle birlikte yapılanma sürecimizi tamamladık. Senin de bahsettiğin gibi çarşamba, perşembe ve yarın son gün olmak üzere talep topluyoruz. OYAK Yatırım'ın hem geniş tabana yaygın kitlesi ve grubun da büyüklüğünü düşündüğümüzde olumlu bir halka arz sürecini tamamlayacağımızı düşünüyorum. İlk iki günlük süreçte gayet iyi gidiyor.
Peki burada aslında tabii son dönemde çok sayıda şirket piyasaya geldi, çok sayıda halka arz oldu. Dolayısıyla buralarda bir doygunluk olur mu olmaz mı tartışması da var. Ben önce bir bu tarafını sormak isterim. Çünkü böyle sekiz yüz sekiz yüz elli bin kişinin falan katıldığı halka arzlar oldu. Sonrasında bunlar biraz yavaşladı. Şimdi son halka arzlara baktığımızda katılım bireysel sayı olarak nispeten daha düşük ama yatırımcı niteliği olarak baktığımızda acaba biraz daha e, ne aldığını bilen ya da nereye girdiğini bilen bir yatırımcı profilinden bahsediyoruz denilebilir mi?
Çok doğru bir tespit. Yoğun bir talep evresi yaşadık. Biliyorsun iki bin yirmi yılında da muazzam bir yatırımcı sayısında artış yaşandı. Bununla birlikte son dönemde başlayan halka arzlarında başarısıyla birlikte e, halka arzlara yoğun bir teveccüh oldu ama ne, neyi, ne için aldığını bilmeyen bir yatırımcı kitlesiyle, daha ziyade bir kitle davranışıyla e, Bu taleplerin yoğun bir şekilde geldiğini düşünüyoruz. Suların çekilmesiyle birlikte bence bunu bir normalleşme olarak görmemiz gerekiyor. Sermaye piyasalarının ben önünün açık olduğunu düşünüyorum. Gelişme çok açık. Yani sen de çok iyi biliyorsun, bin dokuz yüz doksanlarda, iki binli yılların başında Türkiye'nin finansmanını bankacılık kanalıyla gerçekleştirdi. Total finans sisteminin önemli bir kısmını bankacılık sistemi oluşturuyordu. Onlar da çok başarılı işler yaptılar. Ama şu an geldiğimiz noktada Türkiye'nin büyümesini, finans sistemini tek sac ayağı üzerine oturtmak çok da doğru olmuyor. O yüzden şirketlerimizin de şirket ortaklarının da yoğun bir şekilde halka arza yöneldiklerini görüyoruz. Bunu ben geçici görmüyorum. Hatta bir trendin başlangıcı gibi düşünüyorum. Bu yıl tabii beklenenin üzerinde çok halka arz geldi ama önümüzdeki yıllarda bunun normalleşerek halka arzlarının devam etmesini ben bekliyorum açıkçası.
Yine belki şunu sormak lazım. Şu anda OYAK Yatırım halka arzına katılıp hisse alan ne almış oluyor? Yani çatının altında iştiraklerden bahsettin, neler var? Bir klasik aracı kurumu satın almış oluyor yoksa farklı hedefi olan bir şirket mi e, anlatıyorsunuz?
Evet, dediğin çok doğru. OYAK Yatırım bir çatı şirket. Altında da üç tane önemli iştiraki var. Özellikle sigorta alanında grup brokerlik şirketimiz hızlı büyüyen bir şirketimiz. Diğer aracı kurumların bu derece sigorta ürünlerini penetre eden bir iştiraki yok. O açıdan o bizim ayrı bir kasımız, gücümüz olarak onu bir kenara koyabilirim. Diğer taraftan ürün gamımızı oldukça geniş bir alana yaydık. Geçmişte sadece aracılık hizmetleri veren bir kurumdan bugün nitelikli yatırımcılara özel bankacılık ürünlerini sunan, fon hizmetlerini genişleten, birçok yatırım fonu yatırımcılarına sunan, emeklilik fonlarını yöneten, bunun dışında halka arzlarla, satın almalarla, özel sektör tahvili ihraçlarıyla kurumsal finansman faaliyetlerini genişletmiş bir şirketten bahsediyoruz. Bu açıdan iştirakleriyle düşündüğümüz zaman OYAK Yatırım önemli bir penetrasyon gücüne de sahip bir yapıda halka arz ettiğimizi söyleyebilirim.
Burada tabii değerlemeler önemli. Çünkü böyle baktığımız zaman birincisi tabii şirketin karlılığı. Son dönemde bütün aracı kurumlarda karlılık ciddi şekilde yukarı gitti. O ne durumda? Aynı zamanda genel olarak baktığımızda öz sermaye karlılığı olarak değerlendirdiğimizde tablo nasıl? Bir de fiyat baktığımızda nasıl bir çarpanla geliyor?
Evet. Bir çok önemli başlıklar, önemli konular. Biz tüm yatırımcılardan da halka arza girerken neyi aldıklarını iyi bilmelerini istiyoruz. Muhakkak bir hikayesi var mı? Yatırımcılara ne soruyor? Biz neden halka arz ediyorsak onlar da neden bu şirketi almalıyım mı? Muhakkak kendilerine sormalılar. OYAK Yatırım Gelirlerini daha çeşitlendirmiş bir aracı kurum. Biraz önce de bahsettim, sigorta tarafında hızlı büyümesine devam ediyor. Son iki yılda önemli altyapı yatırımlarını da gerçekleştirdi. İnsan kaynağı olarak da önemli adımlar attı. iki bin yirmi bir yılından itibaren oradan biz daha fazla katkı bekliyoruz. Aracılık faaliyetleri tarafında ise sen de çok iyi biliyorsun, orada yatırımcıların yoğun bir şekilde gelmesiyle birlikte çok hızlı bir büyüme devam ediyor. Bunun iki bin yirmi bir yılında da devam etmesini bekliyoruz. Portföy yönetimi tarafında çok hızlı bir büyüme gerçekleştirdik. iki bin on altı on yedide göreve geldiğimizde çok küçük bir portföy yönetim şirketi olan OYAK Portföy Yönetimi şu an dört milyar T L'nin üzerinde bir fon yönetiyor ve otuzun üzerinde fonu bünyesinde barındırırken nitelikli diyeceğimiz gayrimenkul yatırım fonları, girişim sermayesi fonlarını da yatırım yaparak hem müşterilerine yaygın bir ürün gamında beraberinde getiriyor. Öz kaynak karlılığımız, Internal Capital Generation dediğimiz içsel karlılık yaratma kapasitemiz çok yüksek. yüzde ellilerin üzerinde gerçekleşti iki bin yirmi yılında. Şu anki projeksiyonlarımız da yine yüzde ellilerin üzerinde devam etmesini bekliyoruz. Sermaye piyasalarının gelişimi açısından daha birçok alan var. Onları da zaman içinde gerçekleşeceğini düşünüyorum ben.
Şimdi burada tabii fiyat defter değeri çarpanı üzerinden de belki belli ölçüde değerlendirmek gerekebilir. Çünkü buna bakarken yani bir ne aldığını gerçekten anlayarak almak lazım. İki, neyi hangi fiyata aldığına da bakarak almak lazım. Burada tabii çarpanlar nispeten yüksek görünmekle birlikte burada öz sermaye karlılığı ile birlikte değerlendirerek belki bakmak lazım. Ne dersin?
Evet, çok doğru bir tespit. Ee, öz kaynağınız ne kadar düşükse piyasa değeri, defter değeri çarpanınız da o derece aşağıda olması beklenir. Eğer siz çok yüksek öz kaynak karlılığıyla e, faaliyet gösteriyorsanız e, doğal olarak da bunun doğal sonucu da e, piyasa değeri, defter değerinizin daha yüksek olması e, gayet e, normal. E, biz e, OYAK Yatırım olarak e, önemli bir potansiyel sunduğumuzu, büyüme potansiyeli sunduğumuzu düşünüyoruz. Makul bir fiyatla açıldığımızı düşünüyorum. Belirli bir değerleme, uluslararası standartta yapılan değerlemeler neticesinde bir değer bulunuyor ve onun üzerine bir iskonto ile açılıyoruz. Buradan ben yönetimimize de teşekkür ediyorum bu girişimi gerçekleştirdikleri için.
Burada ortak satışı gerçekleşiyor.
Evet.
Dolayısıyla aslında gelecek olan kaynak şirketin içinde değerlendirilmeyecek gibi görünür. Bundan sonraki tabloyu nasıl değerlendirmek lazım? Şirketin kendi büyüme potansiyeli üzerinden gidecek bir unsur söz konusu olacak.
Evet, şirketimiz Çok sizin de demin bahsettiğiniz gibi yüksek öz kaynak karlılığıyla çalışıyor. Esasında nakit yaratabilme kapasitesi çok yüksek bir şirket. O açıdan ekstra kaynağa çok fazla ihtiyacımız yok. Halka arz gelirlerinin belli bir kısmı şirketimize girecek. Burada da biz daha ziyade geleceği teknoloji tarafında görüyoruz, dijitalleşme tarafında görüyoruz. Geçmişte yaptığımız yatırımların tamamlanması ve son aşamasını bu yıl içerisinde tamamlayıp esasında OYAK yatırımı bir fintech, bir fintech hub'ı gibi planlamayı hedefliyoruz. Halka arz gelirinden elde edeceğimiz gelirlerin bir kısmı bu şekilde kullanacak. Ortak satışı kısmı e, grup e, biliyorsunuz dört yüz elli bin üyesi olan bir emeklilik şirketi ve temettü gelirleri önemli. E, OYAK grubu şirketleri de temettü dağıtan şirketler. E, OYAK yatırımın öz kaynağını belli bir seviyeye gelene kadar e, grup OYAK yatırımdan temettü almadığı için bir kısmını ortak satışı olarak gerçekleştiriyoruz. Demin de belirttiğim gibi yüksek nakit yaratabilme kapasitesine sahip olduğumuz için bizi hedeflere ulaştırabilecek, evet,
Kaynağı kendisi üretebiliyor şirket. Halka arz kaynağını burada kullanmaya gerek olmayacak diyorsun bu, bu kısmında en azından.
evet, ihtiyaç, evet ve önümüzdeki yıllarda da düzenli bir şekilde temettü vereceğimizi düşünüyorum.
Burada son not, şirket büyürkenki kasları nereler olacak? Yani bir aracılık faaliyetleri var, iki kurumsal finansman tarafı, üç fintech tarafından bahsettin ama mesela şube ağı vesaire gibi erişim geliştirmek için gerekli eski noktalar artık yönünü biraz daha dijitalleşme üzerine doğru çevirdiği için buralarda mı odaklanacaksınız?
Biz ilk önce sermaye piyasalarının potansiyelinin ben bir kere çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Ee, borsamızın gayri safi milli hasılaya oranı yüzde otuzlarda, bu uluslararası standartlarda altmış yetmişlerde. Ee, yine halka arz şirket sayımız, şir-, borsaya kote sayımız e, oldukça düşük. Ee, özel sektör tahvilinin gayri safi milli hasılaya oranı yüzde ikinin altında. Yatırım fonları yüzde iki buçuklar seviyesinde. Bu esasında muazzam bir büyüme potansiyeline işaret ediyor. Senin dediğin gibi bu muazzam büyüme potansiyeline hangi kanalla ulaşacaksınız? Fiziksel kanalla mı yoksa dijital kanalla mı? Biz ikisinin bir, bir ortak bundle'ı gibi hareket ediyoruz ama geleceğin tamamen dijital kanal üzerinden yürüyeceğini düşünüyoruz. Bütün yatırımlarımızda, halka arzdan gelecek kaynaklarımızda bu yöne evrileceğimizi söyleyebilirim. OYAK yatırım olarak yan diyebileceğimiz nitelikli işlere de yine e, girişim sermayesi yoluyla e, Yatırım yapıyoruz. E, en büyük yatırımlarımızdan biri bir e-para şirketi. E, E-para şirketiyle e, bünyenize aldığınızda loyalty hizmetleri, e, ön ödemeli kartlar, e, dijital cüzdan gibi e, yeni dünyanın önemli unsurlarını e, bünyenizde barındırmış oluyorsunuz. Biz bunu e, kendi OYAK yatırımı da bir finansal market olarak gibi nitelendirirseniz bu finansal marketi biz herhangi bir platforma bu iştiraklerimizle de veya yatırım yaptığımız girişim sermayesi şirketleriyle de taşımayı hedefliyoruz açıkçası. İki tane bunun cevabı var. Birisi sermaye piyasalarının penetrasyonundan, büyüme hızından faydalanmak, bunu da dijital kanalla yapmak diye özetleyebilirim.
Erkan Ünal, çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için hayırlı uğurlu olsun halka arzınız.
Ben de çok teşekkür ederim.
Kısa bir araya gidiyoruz şimdi. Sonra yeniden karşınızdayız.